23 Kasım Pazar. Müminlerin Annesi Ümmü Seleme radıyallahu anha. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Asıl adı Hint binti Ebu Ümeyye olan Ümmü Seleme, Kureyş'in Mahzumoğulları kabilesine mensuptu. Resulullah'ın halasının oğlu olan eşi Ebu Seleme ile birlikte cahiliye toplumunu İslam'ın nuruna çağıran Hazreti Peygamber'in davetine uyarak ilk Müslümanlardan olmuş, müşriklerin hedefi haline gelmişlerdi. 5 yıl boyunca türlü eziyetlere katlandıktan sonra çareyi Habeşistan'a göç eden ilk Müslüman gruba katılmakta buldular. Habeşistan'a hicret eden ilk hanım olan Ümmü Seleme, ayrıca Medine'ye yalnız başına hicret eden ilk hanımdır. Eşi Ebu Seleme Uhud'da şehit olunca Hicri 4. yılda Resulullah'la evlendi. Ömrü boyunca Hazreti Peygamber'e hayırlı bir eş olmuş, onunla Hayber, Taif gibi pek çok sefere katılmıştır. Hudeybiye'de Resulullah'ın en büyük destekçisi olmuştur. Resulullah'ın ilim ve terbiyesinde yetişerek dini ilimlerde derinlik kazanan Ümmü Seleme annemiz, onun vefatından sonra da inananlara yol göstermiş ve Hazreti Peygamber'den bizlere çokça hadis nakletmiştir.